Emekliye Cuma müjdesi sekiz kırk dörtte geldi. Ekstra ödeme miktarı on yedi bin beş yüz T L'ye yükseldi. Emekliler için son dakika haberi geldi. Bu sabah erken saatlerde açıklandı. Bayramdan hemen önce emekliler için ekstra ödeme fırsatı duyuruldu. Tüm emekliler, koşulsuz, şartsız ve geri ödemesiz ek ödeme alma şansına sahip olacak. S S K'lısı, Bağ-Kurlusu, dört kolisi, E Y T'lisi hepsi başvuru yapabiliyor. Ekstra ödeme miktarı on yedi bin beş yüz T L'ye çıktı. Başvuru için kısa zaman var. Bayramdan önce ek ödeme almak isteyen emekliler en geç bugün mesai bitime kadar başvurusunu yapsın. Peki emekliye ekstra ödeme şartları neler? İşte emekliye Cuma müjdesinin tüm detayları. S S K'lısı, Bağ-Kurlusu, dört kolisi, E Y T'lisi hiç fark etmez. Tüm emekliler için yepyeni bir fırsat geldi. Emekliye Cuma müjdesi sekiz kırk dörtte açıklandı. Yaklaşan Ramazan Bayramı öncesinde emeklilere ekstra ödeme verilecek. Böylece emekliler hem bayram ikramiyesi, hem maaş ödemesi hem de ekstra ek ödeme alarak rahat bir bayram geçirecek. Peki emekliye ek ödeme şartları neler? Başvuru nasıl yapılacak? Ödeme ne zaman yatacak? İşte emekliye ekstra ödeme detayları. Emekliye Cuma müjdesi açıklandı. Emekliye Cuma müjdesi sekiz kırk dörtte açıklandı. Bayramdan hemen önce emekliler için ekstra ödeme var. Hem de tamamen karşılıksız ve geri ödemesiz olarak verilecek. Ödemeyi yapacak olan banka ise Akbank oldu. Bayram öncesi başvuru yapan emekliye Akbank'tan verilecek promosyon miktarı arttı. Emekliler, yarın mesai bitimine kadar Akbank'a başvuru yapmaları halinde on beş bin T L promosyon alabilecek. üç yıllığına maaşını Akbank'a taşıyan emekli doğrudan bu ödemeyi alırken ek olarak otomatik ödeme talimatı verenler de iki bin beş yüz T L hediye çip para alacak. Toplamda ek ödeme miktarı ise on yedi bin beş yüz T L olarak verilecek. Başvuru nasıl yapılacak? Emekli maaşı alanlar başvuru işlemlerini de kolayca yapabilecek. Kısıtlı süre olduğu için Akbank'ın dijital bankacılık kanalları da açıldı. Emekliler, Akbank mobil uygulamayı cep telefonlarına yükleyerek dijital asistan aracılığıyla Akbank müşterisi olabilir. Başvuru işlemlerini tamamladıktan hemen sonra promosyon için de yine dijital asistan aracılığıyla tamamlayabilirsiniz. Bu yöntemi kullanmak istemeyen emekliler yarın mesai saatleri içinde en yakın Akbank şubesine T C kimlik kartı ile giderek başvurusunu yapabilir.